Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Codehera yazılım için yazdığımız bir chatbot tanıtımını yapacağım. Bu chatbot ne işimize yarıyor? Bizim kişisel asistanımız gibi düşünebilirsiniz. Burada e, şu şekilde chatbotumuzu çalıştırıyoruz. Burada ilk olarak istediğiniz herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Çalışması için merhaba diyelim. Burada istediğiniz herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bu şekilde bir soru sorabiliriz. Veya istediğiniz herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Mesela güncel olarak bu şekilde alıyor. Ama tabii ki şu soruyu çekmiyor. Veya da şöyle bir şey yazabiliriz. Mesela bu şekilde bir soru soracak olursak biraz soruyu araştırıyor ve soruyu geldi. Bu şekilde hangi alanları kullanıyor söylüyor. Android'in genel dili Kotlin aslında ama Java ile de yazabiliyorsunuz. Ve diğer dilleri de kullanıyorsunuz. JavaScript ya da cross platformu. Burada bu şekilde açıklamaları geliyor. Buradan sorulara bakabiliyorsunuz. Burada gelen, otomatik gelen sorular kısmında burada gördüğünüz gibi sorduğunuz soruları görebiliyorsunuz. Buraya bu şekilde geliyor. Yönetici paneline gittiğiniz zaman burada versiyonu değiştirebiliyorsunuz. Tekrardan ana sayfaya gidecek olursak soruya baktığımız zaman merhaba deyip mesela şu an senin bu şekilde bir soru sorduğumuz zaman mesela şu an ChatGPT dört nokta biri kullanıyor ve bunu gördüğünüz gibi bize söyle. ChatGPT'yi kullandığını söylüyor. Yönetici paneline geldiğimiz zaman buradan mesela versiyon değiştirdiğimiz zaman tekrar yine soru soracak olursak zaten üst kısmında da yazıyor. Bu şekilde bir soru soracak olursak şu an birazdan cevap verecek. Evet. Bu şekilde farklı bir cevap veriyor. Mesela bunu değiştirdiğimiz zaman ee, başka neyi kullanabiliriz? üçü kullanalım mesela. Şu an soruyu düşünüyor ve tekrardan Böyle bir soru sorduğumuz zaman bu sefer şu an i üç kullanıyor. Ya da soruyu değiştirerek bu şekilde bir soru sorursak, buna sorarsak tabii hızlı yazarken yazım hatası yaptık. Şu an gördüğünüz gibi ChatGPT üç veya dört tabanlı olarak çalışabilir ancak şu an arayüzleriniz bu şekilde farklı sorular sorabiliyorsunuz. Mesela farklı bir soru soracak olursak mesela e, ne soralım? Bu şekilde bir soru sorarsak güncelliğini de buradan kontrol edebilirsiniz. Şu an hala Joe Biden'da kaldığı için biraz geriden geliyor. Güncel değil. Ya işimize yarayacak bir soru soracak olursak mesela e, ne soralım? P H P bu şekilde bir soru sorduğun zaman daha detaylı buradan P H P nokta net adresinden öğrenebilirsiniz. Yani bu şekilde ve de sizlere daha faydalı örnekler söylüyor. Burada daha başka sorulara sorabilirsiniz. Yani yapay zekanın cevap vereceği birçok soruyu burada sorabilirsiniz. Tabii ki güncel e, konulara pek girmiyor. Kullandığı dil modeli ve eğitildiği kaynaklardan dolayı belli bir geriden geliyor. Güncele girmiyor ama genel olarak sorabileceğiniz genel kültür ya da herhangi bir sistem sorusunu kolaylıkla cevap verebilir. Burada ana sayfa gittiğim zaman bu şekilde sorularınız geliyor. Otomatik sorular kısmında burada sorularınıza sordu, yani burada manuel soru, kendiniz soru ekleyebiliyorsunuz veya da otomatik gelen, yani sizin sorduğunuz sorular ve soru ve cevap olarak bu şekilde görebiliyorsunuz. Bunları silebilirsiniz, düzenleyebilirsiniz. Burada bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Veya da bunu silmesini isterseniz bu şekilde silebiliyorsunuz. İşlemi yapıyor. Burada yönetici işlemleri mevcut. Burada kullandığı dil modelini değiştirebilirsiniz. Ve da yeni kullanıcılar ekleyebilirsiniz bu şekilde. Burada bu şekilde işlemler yapıyor. Kişiye özel bir chat botu. Burada yapay zeka, herhangi bir yapay zekaya gitmeden kendi sitenizde ya da kendinize ait bir e, panelde bunu kullanabiliyorsunuz. Kişiye özel bot gibi düşünebilirsiniz. Kodehera için yazdığımız bir yazılımdır bu. Bunu satın almak için bizimle iletişime geçmeniz rica olunur. Bunu satın alabilmek için Kodehera sitesine geldiğiniz zaman burada bize ulaşabilirsiniz. Burada bilgilerimiz mevcut. İstediğiniz farklı bir yazılım ya da farklı bir proje olursa da tekrardan bizimle iletişime geçerseniz size özel yazılımlar ve da projeler hazırlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.